He. Dedim tam adamını buldun zamanına. Bugün cebimde sigara alacak param yok ama. O geldi ben ikine de şey öpeyim. Dedim yavrum bak. Bende kuruş yok ya, cebime girecekler ya. Uyanık ya arkadaşlar.
Ee,
E, ben yer miyim? Dedim boşuna aramayın, bende bir şey yok yani. Şimdi bana böyle geri çekildi. <laughs> Şimdi kavşak yok mu dönüşte buraya halin içine girecek?
Ne?
Bekir dede o şeyinin orada.
He. Johnny'ler dört tane.
Ne?
Biri tutuyor, kaldırıyor, maldırıyor, öpüyor.
Ne zaman?
Ben dedim yirmi sene oldu.
Tabii o zamanlar hızlı, genç, meyhane meyhane,
Daha hızlı.
Ee?
barlar.
Amına bir amına fişek fişek gibi oldu amına, ben yapacak bir şey yok ya.
<laughs>
Mal fişek gibi he. Nereyse kendi kendine gelecek artık. Dedim beni bırak. Bende bir şey çıkmaz. Sen daha onları tanı. Buradakiler diyor o sinemaya geliyor ya. Kokoreçin yanına. O, o sıraya gelip geliyor ya. Buradaki bunlar ne geliyor? Oğlum bunlarla uğraşamaz. Hepsi bekleyeni var orada.
Sen cebinde para olsaydı yapar mıydın?
Anamı bellerler. Sen ne diyorsun? Sana diyor ki sarılmış bana. Biri cebime girip ben. Dedim kimlikte başka bir şey yok amına koyayım. Kimlik alamaz ya.
Canım bu senin yem ya.
Lan ben para niye o kadar az?
Dört tane şey sormasa kondora götürüyor.
Hay, ben kral insan.
Amına götürüyor.